Mango fidanı severler. Mango'da bir marka olan Kaptan Tarım verdiğimiz sözü yerine getirdik. Arkadaşlar dört yaşındaki ağaçlarımız şu anda meyve vermeye başladı. Gördüğünüz gibi çiçeklenmeler devam ediyor. Başları full çiçekli. Çiçeklerini attıktan sonra da direkt meyveye geçiyor. Bir ağacın çiçek bölümünde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane rahatlıkla meyveyi görebiliyorsunuz. Ekiplerimiz çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Mango üretimi çok nazlı bir üretim. Ama gerçekten bakın üzerlerinde meyve gözeneklerini artık çıkartmaya başlamış. Burada en kaliteli bakımlarını gerçekleştiriyoruz. Kokopit, perlit, torf, ponza taşı ve e, solucan gübresinden oluşan e, bir e, hazırlık yaptık. Onunla beraber de mangolarımız çok güzel meyve vermeye başladı. Türkiye genelinde satmış olduğumuz mangolar gerçekten çok kaliteli ve meyve verimine geçmiş olan e, fidanlarımız şu anda. Bütün herkes Kaptan Tarım'dan mango siparişlerini verebilirler arkadaşlar. Sizleri Kaptan Tarım'a bekliyoruz. Mango fidanları ile ilgili bir ihtiyacınız doğarsa mango fidanlarına sizlere yardımcı oluruz. Hepinize teşekkür ederiz mango fidanı severler.